Ya benim karnım aç da yardımcı olabilir misiniz bana?
Yemek.
Gel kardeşim içeride otur.
Ha abi.
Gel içeride otur.
Yok abi, iyi ya burası.
Gel gel.
Abi pilav alayım birazcık, yeter bana. Tamam.
Yemekten de al, üstüne tavuk koyalım yanına. Büyük tabağa koy, yanına tavuk da koy.
Yok abi.
İyisin.
İyiyim abi, sağ olasın. Ya karnım acıktı biraz, söyleyemedim de çekindim.
Olsun kardeşim, ne demek ya, her zaman başımızın üstünde yerim var. Gel her zaman.
Eyvallah abim, sağ olasın. Düşünme yeter.
Ben ilk defa görüyorum seni buralarda.
Ya çok çıkmıyorum <laughs> zaten dışarı.
Ha.
Öğrenciyim. Hı hı.
Öğrenci misin?
Yukarıda oturuyorum abi.
Yaz benim numaramı. Var mı telefonun?
Var abi. Abi karnım açtı. Yardımcı olabilir misiniz bana?
Tabii. Ne istiyor canım kardeşim?
Abi fark etmez. Önemi yok.
Gel, ne istiyorsun? Canım ne istiyorsa vereyim gel. Ne istiyor?
Tamam.
Ay sen gel, problem değil.
Ya çok küçük
Rabbim göndermiş seni. Daha ne istiyorsun? Gel, ne istiyorsun? Gel, ne vereyim?
küçük bir şey olsa da olur abi ya.
Canın ne istiyor? Bak orada kavurma var.
Ya fark etmez abi. Karnım doysun yeter.
Çorba. Tamam.
Ya abi insanların içinde söylemek istemedim de benim karnım aç da yardımcı olabilir misiniz bana?
Patron yok mu? Bir şeyler vereyim sana.
Tamam. Abi çok teşekkür ederim. Çok teşekkür. Abi ben söyleseydim ya.
Ne söyleyecektin?
İzin alacaktım. Hani böyle olmaz çünkü.
Nasıl izin alırsın?
Ya ayıp olur yani şimdi.
Yok yok kardeşim, sen keyfine bak. Yani sen şöyle söyleyeyim. Yani tam çocuk adamsın, tam adamsın. Yani ben bir şey demiyorum ki yani onun için. İstersen ben kendi cebimizden para veririz yani fark etmez. Bu senin canın sağ olsun. Sen benden izah ettin, dedin ki ben yemek yemedim, aç mı?
Tamam.
Gittim patronuna söyledim, dedim bir tane adam yani abi temiz adam. Yani bana bir yemek ısmarladı, daha yemek yemedim. Dedi tamam olsun ye.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim ya.
Sen bir de hadi bu mekan her zaman ki sen güzel insan olsun, her zaman mekan sana açık. Adam bir yerini sakın unutmasın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Anladın mı?
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Eyvallah kardeşim. Afiyet olsun sana.
Sana şey mi, çay mı vereyim, meyve suyu mu vereyim, ne vereyim?
Abi fark etmez de ben yarın parasını getireyim, tamam mı?
Yok yok canım yok. Yok bizden.
Yok yok yok, yarın tamam ben geleceğim abi.
Hayır gerek yok canım, sen ne istiyorsunuz getireyim çay. Çay.
Fark etmez abi.
Çay mı vereyim, meyve suyu mu?
Fark etmez abi.
Şimdi acil durum var mı? Yok.
Hayır yani böyle ilk defa böyle bir şey yaptım da abi. Hani ayıp olmuş gibi hissettim de.
Ya yok canım, benim içimden geldi. Patrona söyledim. O da dedi tamam ver yani.
Bir şey demiyor yani.
Yok yok bir şey demiyorsun sen.
Tamam.
Ye.
Yarın ama geleceğim abi, tamam mı?
Hayır gerek yok.
Tamam.
Bak bizden de bu sana değil mi?
Amca bir şey söyleyeceğim ya. Ya şimdi benim ailem burada değil de.
Lütfen ya. Ne yapacaksın, evet.
Soru soracağım sadece.
Sor, ne soru soruyorsun?
Bir dinleyin o zaman sorayım ben. Benim ailem İstanbul'da değil de ben de aile ortamında bir iftar yapmak istiyorum.
Bunu sormak istedim. Hani sizde yapma şansım var mı? Birlikte iftar yapma şansımız var mı?
Sen kimsin? Bana önce kendini bir tanıt da ondan sonra.
Emirhan abi ben.
Nerede okuyorsun? Nerede?
Ben burada yaşıyorum.
Kimliğini görebilir miyim?
Kimliğimi mi?
Evet.
Abi sadece misafir olmak istedim.
Efendim kimliğini görebilirim senin ben.
Benim ailem İstanbul'da değil de. Bir gecelik size iftarda misafir olsam olur mu abi?
Yok, ben de senin gibi misafirim İstanbul'da.
Efendim?
Ben de misafirim, misafir.
Böyle aile ortamında bir şeyler
Yok işte yok, misafirim.
Ben Gazi Paşa'da oturuyorum.
iftar için. İftar için.
Gazi Paşa'da oturuyorum.
Efendim?
Gazi Paşa'da oturuyorum.
Önemli değil.
Olmaz ya.
Aile ortamında şey için yani böyle. Olmaz yani. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi.
İnan ki benim de yerim yok. Vallahi billahi. Yani ben de öyle sağda sola hastanede kaldım inan ki.
Cidden isterdim ama ben dışarıda kalıyorum. İstersen elbiselerimi burada.
Aha.
Kur'an çarpsın, ben dışarıda kalıyorum.
Ben yalnızım ben.
Efendim abi?
Aile falan yok, ben yalnızım.
Olsun abi.
Yalnızım yok. Ben de dışarıda yapıyorum.
Ha, olmaz yani.
Yavrum, benim eşim var, çoluğum çocuğum var. Nasıl olur?
Ya aile ortamında
Ama tamam istemezler, biz Çınarcık'tayız, burada oturmuyoruz.
ha, Çınarcık'tasın.
Burada.
Benim evim orada değildi.
Nerede abi?
Hemen Sancaktepe'de.
Ben de yabancıyım ama misafir ederim seni.
Tek mi yaşıyorsunuz?
Yok, arkadaşlarla yaşıyorum.
Tamam o zaman. Bu gece size misafir olacağım.
Olur, nasıl istersen.
Anlaştık.
Anlaştık.
<laughs> Tamam, teşekkür.
Abi, burada çocukların kalabileceği bir yer var mı?
Nerede kalacaklar?
Yani evden kalktım da kalacak bir yerim yok.
Kalacak bir yerim yok.
Aha.
Bizimle gider misin?
Ha?
Bizimle gider misin?
Gidelim.
Tamam, akşama kadar gidelim, tamam mı?
Ha, efendim?
Akşama kadar gidelim, tamam mı?
Tamam.
Sen biliyor musun evin nerede olduğunu?
Evet.
Evine git o zaman. Evine git, evine.
Tamam.
Kaç yaşındasın sen?
9.
Nerede oturuyorsun?
Oralarda.
Yani hayır, bilmiyorum.
Park var bak daha orada.
Çocukların kalabileceği, böyle yaşayabileceği.
Yatabileceği bir yer. Kiminle kalacaksın sen?
Yani bilmiyorum.
Kimse yok mu senin?
Yok.
Kiminle geldin buraya?
Tek geldim.
Nerede oturuyorsun sen?
Hiçbir yerde oturmuyorum. Evde oturuyordum. Kalktım evden.
Evden kalktın kaçtın.
Ha?
Niye?
Babanın numarası var mı sende?
Yok.
Niye kavga ediyorlar? Al ya.
Yok.
Al ya. Hadi hadi.
Yok. Onu bilmiyorum
Aferin bak bak. Ama oraya senin annen baban olabilir, herkes kavga eder.
Ama çok kavga ediyorlar.
Anne babanın yanında. Şimdi burada kalsan herkes seni rahatsız eder. Daha da kötü olur. Bir anneanne, ne babaannen falan bir yerde Kimse yok mu?
Yok. Yok, burada kimse yok. Hiçbir tanesi. Evden kaçtım ben.
Ne?
Hayda.
Az gel bakayım şöyle. Gel bakayım. Evden mi kaçtın?
Evet.
Neden?
Annemle babam hep kavga ediyordu. Ben de o yüzden artık sıkıldım ve evden kaçtım.
Yaptığın hiç doğru bir davranış değil ama.
Ya kötü insanlara rastlarsan?
Allah korusun ya dediği gibi kötü bir insana rastlarsan ne olacak? Ya Seninle ilgili farklı şeyler yaparlarsa, canına kastederlerse, sağlığınla oynarlarsa?
Bilmiyorum ki. Ama annemle babam hep kavga ediyor ve ben artık istemiyorum.
Olsun, ne kadar kötü de olsa anne ve baba, anne babadır.
Annenle baban, onlar gitsin evden, sen evde kal.
Kardeşin var mı başka? Abin, ablan, kardeşin var mı?
Abim var ama o uzakta.
Anneannen, babaannen.
Onlar şu anda
seni arıyor her yerde.
Seni arıyorlar. Gel biz seni teslim edelim mi?
Olur.
Olur mu? Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Oo ya adın ne?
Aha, kalacağım bir yer yok.
Neden evden kaçtın?
Annemle babam kavga ediyordu, o yüzden evden kaçtım.
Olur mu öyle şey? Evin uzak mı?
Yani kalabilecek bir yer yok mu?
Senin kalabileceğin en güzel yer kendi evin.
Ama o eve ben dönmek istemiyorum. Annemle babam hep kavga ediyor.
Olur mu öyle şey? Ailenin bundan haberi var mı?
Var, kattığımdan haberi var büyük ihtimalle. Birkaç saat oldu çünkü.
Böyle bir şey yapma, olur mu? Bak şimdi üzülmüştür ikisi de, annen de baban. Ne numaraları var mı sende?
Ha?
Numaralar.
Yok. Yani olsa bile söylemem.
Hatırlamıyor musun? Neden?
Çünkü ben onunla o eve geri dönmek istemiyorum.
Olabilir ama onlar senin ailen, olur mu öyle şey? Bak çok üzülmüşlerdir şimdi.
Ama onlar hep kavga ediyor.
Annen ağlıyordur şimdi. İster misin annenin ağlamasını?
Ama onlar hep kavga ediyor. İstemem ama onlar hep kavga ediyor ve ben artık bıktım.
Olmaz öyle. Gel gidelim polis amcalarla siz gel. Gel gidelim, seni götürsünler evine gel.
Annenle babanla kalman gerekiyor. Onlar kavga etseler bile. Ben de senin gibiydim. Sonra ayrıldılar. Burada kalacağın bir yer yok.
Hala kavga.
Çünkü annenle baban seni ararlar.
Evet, arıyorlar.
Onların haberi olmadan kaçtın değil mi? Bir yere gidiyorum demedin.
Evet.
Evden çıktın.
Evet.
Arayalım annenle babanı.
Seni evde dövüyorlar mı?
Yok, beni dövmüyorlar ama kavga ediyorlar.
Etsinler. Demek ki aralarında bir problem var. Onu çözmeleri gerek.
Oruçluyum da bunu alacak param yok abi. Yardımcı olabilir misiniz?
Bende şey yok ya.
Ya alamadım da bunu, oruçluyum. O yüzden.
Tamam. Teşekkür ederim. Akşam.
Şöyle olur mu? Peki.
Olur abi. Teşekkür ederim. 2.15'miş. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Alo. Abi şey soracağım. Suçunu itiraf etti mi o çocuk? Etmesin abi. Tamam bir saat ya. Bir saat sonra bilet kaçıyoruz. Yurt dışına gideceğiz. Tamam tamam. Arkanda izi bırakma, tamam mı? Tamam tamam. Tamam, sen de kendine dikkat et. Hoşça kal. Abi bir şey söyleyeceğim. Bu numarayı silebilir misiniz? Son numarayı. Aha. Silerseniz mutlu olurum. Bir de abi bir şey daha söyleyeceğim. Beni görmediniz, tamam mı? Yani
Hayırdır? Mevzu?
görmediniz hani.
Tamam.
Tamam. Sıkıntı yok yani. Tamam. Alo. Ben şimdi kaçıyorum da yurt dışında yerimiz hazır. Direkt çıkmamız lazım. Biletleri alıp sana diyorum. Malları aldın mı? Tamam, hemen kaçalım abi. Kendi hattımı çıkarttım, başkasından arıyorum şimdi. Benim numaram değil. Tamam. Şeyde mi buluşalım? Tepede mi buluşalım? Tamam tamam. Arayacaklar beni diyorum ya. Manyak mısın? Hüseyin nerede? Geliyor mu? Ya oğlum tamam, soru sorma. Tamam bu ben seni hep başkasından arayacağım, tamam mı? Tamam hadi bay bay. Abi bir şey söyleyeceğim. Bir şey olursa hani biri sorarsa beni görmediniz, tamam mı abi?
<laughs> Şaka mı bu ya?
Tamam mı abi, beni görmediniz lütfen.
Yok şaka mı? Ciddi mi yapıyorsunuz?
Ciddi abi.
Kameraya mı alıyorsunuz?
Yok abi, beni görmediniz, tamam mı?
Görmedik de bütün kameralar çekiyor şu anda.
Yok anlaşılmaz herhalde. Yani bir şikayet etmediğiniz sürece sıkıntı yok. Şimdi ben bilet aldım da gitmem gerekiyor abi.
<laughs> Ne sıkıntın ne var? Sıkıntı bir sorun mu var?
Ya vardı abi. Yani şey yapmayayım şu an, açıklamayayım.
Hayır ne? Yok sen açıkla da biz sana yardımcı olabiliriz yani.
Yok abi, tamamladım ben her şeyi. Tıkırında.
<laughs> Tamamladın da sen söyle, biz sana yardımcı olalım.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Neyle ilgili bir sıkıntı var? Hiç sıkıntısı olacak birine benzemiyorsun. Ya yüzün temiz, böyle temiz kalpli görünüyorsun.
Teşekkür ederim abi, böyle düşünmenin de bir işe karıştım da işte. Aranıyorum.
Hayırdır, yardımcı olalım sana.
Aranıyorum işte. Kaçıp gitmem lazım.
<laughs> İyiyse onda da bize mi denk geldi? Kimseye vurmadıysan sıkıntı yok.
Bir şeyler oldu işte abi.
<laughs> İyi, adam öldürmediysen sıkıntı yok.
Kusura bakmayın efendim.